Kontrolü iyi Volkan'ın. Fernandao koştu. Ona doğru Fernandao vurdu direkt. İkinci hamle Sinan. Bir hamle daha mı? Yine Sinan yaptı o hamleyi. Bursaspor çok etkili geldi Galatasaray kalesine. Ve çok etkili bir atak geliştirdi Bursaspor. İşte Sinan vuruşunu kullanıyor. Fernandao vurdu. Kaleciyi ve topu ayrı köşelere yolladı. Gol Fernandao. Bursaspor finalde bir sıfır önde. Bursa tribünleri seviniyor. Finalde Bursaspor bir adım geçiyor.
Şimdi Sabri
İşte penaltının oluşumu. Fernandao topun gerisinde, Sinan kalesinde. Brezilyalı topu ve kaleciyi ters köşelere yolluyor. Bursaspor bir vuruş, topu ağlara gidiyor, gol! Yardımcısıyla göz göze geldi, golü verdi Bülent Yıldırım. Burak attı, beraberlik geldi Bursa'da. El ele kol kola seyircisine koşuyor Galatasaraylı futbolcular. kırkıncı dakika beraberlik var işte. Köşe vuruşu da hemen kullandı Galatasaray. Burak bomboş kaldı. Aslında çok da istediği gibi bir vuruş yapamamış.
<laughs> Evet, kötü.
Ama o da beklemiyordu herhalde topun kendisine geleceğini.
Bekleyecek.
Orada önce Fernandao, sonra Şamil dokunamadı. Lara yolladı. Onun golüyle beraberlik geldi finalde. Bir birlik. Burak Yılmaz'ın ve takımının ikinci golünü atıyor. kırk sekizinci dakika.
Yapılış itibarıyla çok güzel bir gol ve Bursa takımını uyuttu Galatasaray. Çok çabuk.
İşte Selçuk topu rakibinden çok güzel kurtardı. Derinlemesine bir pas yolladı Burak'ın. En sevdiği işler bunlar. Kalecinin yanından, direğin dibinden topu ağlara gönderiyor Burak Yılmaz. İyi hafta Şener tek top oynadı. Josue, Belluschi, Bakambu topu aldı. Bakambu ceza sahasında. Bakambu sıyrılma uğraşında. Cedric Bakambu, Belluschi, Volkan ve gol! Volkan'la beraberlik geldi bir kez daha.
İnanılmaz kaliteli bir gol. Tabii defans hatası ama bakan bu.
Bu golde de Bakambu'nun hakkını teslim etmek gerek. Bu kez sevinen Bursaspor, Bursa'da Atatürk Stadı'nda tam bir gol sahanağı var.
Her
Çok keyifli bir maç. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin adına yakışan bir maç. Burada
bir daha versinler şimdi.
golü bir kez daha izledik.
Pilottan bir daha görmemiz lazım o pozisyonu.
Sevgili yönetmenimiz Teoman Kozan'dan isteyelim pilot kamerasından. Yasin, Selçuk. Selçuk'tan sağ tarafa doğru şimdi Burak. Burak, Burak, Burak! Hat-trick yapıyor Burak Yılmaz. Gole tam olarak sevinemedi bile Bursaspor.
Bu golleri yersen mağlup olur.
Bursa'da Burak'ın üçüncü golü. Galatasaray üç iki önde.
Bu tip maçta attığın golden sonra bir beş dakika geçirmen lazım.
Hep o beş dakikadan söz ederler değil mi?